Artık hak milyonda bir defa insanların karşılaşacağı bir şey değil. Her insanın evinde, telefonunda, televizyonunda, bilgisayarında her an karşısına çıkabilecek ve her an duyabileceği bir şey haline geldi. Batıl da korkuyor. Hakkın bu şekil yükseldiğini görünce ve hak altı dolu büyüyor. Mesela onlar onların yaptığı gibi Müslümanların yalan reklama ihtiyacı yok. Müslümanların kendi davalarını anlatmak için millete para para yedirip iki üç paket makarna verip çıkın işte bizi övün demesine gerek yok. Zaten hak haktır. Onun aydınlığı gönüllere karıştığı anda gönlüne hak giren her insan gönüllü olarak hakkın askeri, hakkın taraftarı haline geliyor. Bunu gördükleri için korkuyorlar kardeşlerim. Korktukları için de çırpınıyorlar ve çırpınırken de Müslümanlara zarar veriyorlar. Bu çırpınış Müslümanları korkutmamalı. Çünkü bu demektir, demek ki artık Allah hakkı batılın üzerine atmaya karar verdi. Allah hakkın batılın üzerine gelip